Yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
Bu diktatörlük değil de nedir? Allah bunu affeder mi? Allahü Teala yaşarken ona o acıyı hissettirdi. Ben artık daha ne söyleyeyim zaten.
yedinci Cumhurbaşkanı Kenan Evren bugün son yolculuğuna uğurlandı. Herkesin ne söyleyeceğini merak ettiği o isim şok açıklamalar yaptı.
Böyle bir keyfiyet var mı ya? Böyle bir şey var mı dünyada? Bu diktatörlük değil de nedir? Allah bunu affeder mi?
Türk sanat müziğinin divası Bülent Ersoy'a on iki Eylül darbesinden sonra sahne yasağı konulmuştu. Tam sekiz yıl sahnelerden uzak kalan diva geçmişe döndü. O günleri anlattı.
Sandalyede oturup ayağa kalkmadan şarkı söyleyeceksin. Ayağa kalkarsam ne oluyor? Ben yine Bülent Ersoy'um. Otursam da bana üzerime çarşaf da örtseniz ben yine Bülent Ersoy'um. Ne abuk sabuk e, haller, kararlar.
Bülent Ersoy darbenin mimarı Kenan Evren'in ölmeden önce yetkilerinin elinden alınmasını ilginç bir şekilde yorumladı.
Bu kişi o acımasız diktatör haliyle, kişiliğiyle dünyada yaşarken cehennemi yaşattı e, ona e, Yüce Allahü Teala. Nasıl mı? Onun itibarı elinden alındı. Koskoca Genelkurmay Başkanı, hatta ve hatta Cumhurbaşkanlığı mertebesine çıkmış, en yüksek mertebede olan o kişinin e, itibarı elinden alındı. Normal bir asker haline dönüştü.
Dönemin Cumhurbaşkanı Kenan Evren'in verdiği bu karar Bülent Ersoy'un hayatının en karanlık yıllarıydı. Diva Kenan Evren bugün son yolculuğuna uğurlanırken yeniden iade-i itibarına nasıl kavuştuğunu anlattı.
Bana eziyet ettiği, bana sekiz senelik yasaklı halimden sonra iade-i itibarımı elde ettim. Allah rahmetli Özal'ın yattığı yerleri nurlarla e, bezesin inşallah. O vesile oldu.
Bülent Ersoy Kenan Evren'e hakkını helal edecek mi? Diva işte bu soruya çok net bir şekilde yanıt verdi.
Derseniz ki bir kul olarak hakkınızı helal ediyor musunuz? Hiç düşünmeden asla, asla, asla ve asla hakkımı helal etmiyorum ve kendisine de şefaat dilemiyorum Yüce Rabbimden.
Bülent Ersoy'un Kenan Evren'e karşı tavrı net. Hatta ona göre Kenan Evren bir diktatör.
Hiçbir şekilde kimseye boyun eğmedim. Benden gelsin bir özür dilesin demiş.
Ben ne yaptım da özür dileyeceğim? Ne yaptım? Kime ne yaptım ben? Ben hesap vereceksen ancak en büyük yönetmene Allah'ıma veririm. Ki vereceğim. Diktatör.
Aşka inanmayan o yalan.